Öncelikle herkese merhaba. Ee, Bugün sizinle yazdığım ve tasarladığım oyunu paylaşmak istiyorum. İlk önce oyunumun ne olduğu, kurallarını ve nasıl iş- işlediği hakkında bilgi vereyim. Ondan sonra oyunumuzun kod ve database kısmına geçelim isterseniz. İlk önce oyunumuz e, araba yarışı oyunu. Amaç mümkün olduğu kadar başka arabalara çarpmadan ileriye gidebilmek ve puan kazanabilmek. Ee, başka bir e, başka bir arabaya çarptığımız zaman oyun bitiyor ve kullanıcı adımız ve skorumuz scoreboard'a yazılıyor. Sağ ve sol ok tuşları ile arabamıza yön verebiliyoruz. Şimdi hadi gelin isterseniz bunun kodlarına bakalım. Form birden başlıyorum. Bu kısımda S Q L Connection ile uygulamama veri tabanını bağlayarak skor ve kullanıcı adı gibi verileri tutmaya amaçladım. yirmi beş ve otuz üçüncü satırlar arasında program içinde kullanacağımız genel değişkenleri tanımladım. Başla fonksiyonunun içine buton bir enable ve çarpma visible'yi false yaparak başlat butonunu ve çarpma efektini pasif hale getiriyorum. Diğer araba, diğer araba hızı ve yol hızına beş vererek arabanın ve yolun aşağı doğru kayma hızını belirliyoruz burada. kırk sekiz ve kırk dokuzuncu satırlarda ise arabamızın koordinatlarını belirlemekteyiz. Daha sonra bu bölümde diğer arabaların ko-, diğer arabaların koordinatlarını ve zeminde hareket edecek olan yolun koordinatlarını belirliyorum. Timer bir start komutu ile süreci başlatabilmekteyiz. Timer bir tick fonksiyonunda süre başladığında puan artış ve puan artışını ekrana yazdırma, ekrana, ekrana yazdırma işlemi yaptık burada. Yolun yukarıdan aşağı hareketi ve tekrar başa dönme kontrolünü ayarladım. Daha sonra verdiğim if koşulları ile yön tuşları, yön tuşlarını kullanarak arabanın hareket etmesini sağlıyorum. Bu kısımda seksen üç ve seksen yedi satırlar arasında. Diğer arabaların aşağı doğru hareketi ve rastgele bir değer üretilip tekrar ekrana gelmesini sağ-, tekrar ekrana gelmesini araba bir ve araba ikinin koordinatlarında oynama yaparak sağladım. Burada araba bir ve araba iki. En son satırda ise arabanın diğer arabalara çarpma kontrolünü, kontrolünün çalıştırılmasını ve oyunu bitir fonksiyonunun çalışmasını sağladım. Başka arabalara çarptığımız zaman oyunumuz son bulmuş oluyor.
Oyun bitti fonksiyonunda ise çarpma olduysa ekranda puan gösterilip tekrar başlayabilmek için bir butonu aktif hale getiriyoruz. Try tarafında S Q L ile bağlantı yaparak oyun bittiğin, oyun bittiğinde ekranımıza gelen skoru ve oyun açılırken girdiğimiz kullanıcı adının veri tabanımıza kayıt edilmesini sağlıyoruz. Eğer bu kayıt esnasında bir hata meydana gelirse catch ile bu hatayı yakalayarak message box içerisinde kullanıcıya gösteriyoruz. Ee, eğer database'e yazılmada bir problem olduğu zaman bir tane message box karşımıza çıkıyor ve içinde hata yazıyor. Ve böylece girdiğimiz kullanıcı adının ya da skorun database'imize yazılmadığını görmüş oluyoruz. Araba değiştir bir fonksiyonunda ise diğer arabalar, diğer arabalar ekrandan kaybolunca bir ile yedi arasında rastgele bir değer üretip eklenen resimlerin ekrana getirilmesini sağlıyoruz. Case komutunu da kullandım burada. Switch ve case'ten yararlandım. Araba değiştir, araba iki değiştirde de gene aynı şekilde diğer arabalar ekrandan kayboluyor ve biz bir ile yedi arasında rastgele bir değer üretip eklenen resimlerin ekrana getirilmesini sağlıyoruz. Aslında, aslında komut bloğumuz aynı, sadece değişkenlerimiz farklı. Araba bir yukarısında, aşağıdakinde de araba iki olarak tanımladım. Şimdi gelelim form bir keydown kısmına. Form bir key, keydown kısmında ise tuşa bastığımızda sağ ve sola hareketin kontrolünü sağlıyoruz. Şu kısımda. Form bir key up fonksiyonunda ise sağ yön ve sol yöne false değerleri girerek arabanın hareketinin bitmesini sağlıyoruz. Tuş bu, yani amaç burada şu kısımda. Ben tuşa basmadığım zaman sağ ya da sola arabanın sağ veya sola gitmesini engellemek. Şimdi gelelim buton bir click. Buton bir click kısmında ise buton bir click'e bastığımızda ise başla fonksiyonunu çağırarak oyunun tekrar başlatılmasını istiyoruz ve oyunumuz tekrar başlıyor. Form bir kısmı bu kadardı. Şimdi geçelim Form ikiye. Burada kullanmış olduğum kütüphaneler. Oyuna başla click'imizin içinde Form bir sınıfında yeni adımdan bir nesne oluşturuyoruz. Form bir ile Form ikiyi birbirine bağlamakla diyebiliriz bunu. Bu sayede oyuna başlaya basıldığında Form bire bağlanmayı sağlıyoruz.
This hide komutu ile butona basmadan önce Form birin arka planda tutulmasını sağlıyoruz. Çıkış yap click'inde ise, şöyle aşağıya doğru geleyim. <clears throat> Çıkış yap click'inde ise application exit komutu ile oyundan çıkış yapmamızı amaçladık. Hakkında click'ine gelir, gelmiş, gelecek olursak, hakkında click'inde oyunumuzun kimin yazdığı, kimin tasarladığı ya da oyunumuzun nasıl oynanıldığı hakkında farklı farklı mesajlar verebiliriz. Bu kısımda S Q L Connection ile veri tabanımızı yazdırıyoruz. Burada veri tabanı bilgilerimiz yer almakta. Veri tabanımızın ismi, kullanıcı adımız, şifremiz. Burada, <clears throat> burada top beş select top beş from scoreboard order by score desc. Burada diyoruz ki son, yani, e, en fazla skor almış beş kullanıcıyı en yüksekten en aşağıya doğru sırala. Form ikideki skor tablomuz bölümü skorlar ve kullanıcı adının getirilmesi için uygun text box'lara yazdırıyoruz. Bu kısımda, bu kısımda ise az önce söylediğim gibi skor tablomuza buradan skoru, buradansa uygun text box'lara kullanıcı adının yazdırılmasını hedefledik burada. Bu birinci şey sütun için, bu iki, bu da üç. Öyle diyebiliriz. Zaten top beşi yazdırdığımız için. Şimdi gelelim oyunun oynanmasına. Oyunu ilk açtığımız zaman bizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada adım adım gösterecek olursak buraya kullanıcı adımızı giriyoruz. Kullanıcı adımız Eren olsun. Oyuna başla dersek eğer oyunumuz açılıyor. Ama ilk önce şunları göstermek istiyorum ben size bu ekranda. Skorları getir diyelim. Skorları getir dediğimiz zaman en çok puan alan, en çoktan en aza puan alan beş tane kullanıcıyı görmüş oluyoruz. Şu tablo yardımı ile. Hakkımızda, hakkında kısmına gelirsek eğer, burada program bilgisini yazdırıyoruz. Form birde, Form birin şu kısmında göstermiştim.
Pardon, form ikideydi. Şu kısımda mesaj box'ın içine yazdırdığımız zaman burada bizim şu kısma yazdırdığımız bilgiler çıkmakta. Ben buraya sadece tasarımcı ve oyunu kodlayanın ismini yazdırdım. Buraya çıkış yap dersek eğer oyunumuz kapanacak ve sonlanacaktır. Tekrar başlayalım. Yazalım. Eren iki yazalım. Çünkü Eren vardı. Oyuna başla diyorum. Oyuna başla dediğimiz zaman bizi böyle bir ekran karşılıyor. Yani aslında oyunun e, asıl oynanma ekranı bu. Burada şu anda bir şey olmuyor. Nasıl oynayacağımızı gösterdim burada. Arabayı çarpmadan ilerlediğimiz zaman puan topluyoruz ve arabayı sağ ve sol yön tuşları ile kontrol edebiliyoruz. Bayrağı, bayraklara bastığımız zaman oyun başlıyor. Başlatalım oyunu. Sağ ve sol yön tuşları ile oyunumu oynuyorum. Arabamı hareket ettiriyorum. Bu önümüzde gözüken arabalar ekrandan kaybolduğu zaman bir ila yedi, yedi, yedi arasında rastgele bir değer alarak gene karşımıza çıkıyor. Şimdi ben arabaya çarptım. Şu kısımda. Oyun sonu ve tebrikler, yedi yüz otuz dört puan kazandınız dedi bana burada. Tamam diyorum. Eğer burada istersem tekrardan yarış bayraklarına basarak oyunumu oynayabilirim. Şöyle göstereyim. Bize burada seçenek sunuyor. Çarptım, oyun bitti. Tamam diyorum. Kapatıyorum bunu. Şimdi bakalım tablolarımız, yani aldığımız değerler tabloya yazılmış mı? Skorları getir. Eren iki dokuz yüz yetmiş sekiz. Evet, çok güzel. İkinci defa oynadığım için aynı kullanıcı adını aldı. Tekrar kullanıcı adı istemedi benden. O yüzden iki tane Eren iki değerimiz var burada. Çıkış yap diyorum. Şimdi database kısmına gelelim. Database kısmında ben internetten kiraladığım bir sunucuyu kullanıyorum. Bunu Microsoft S Q L Server'a bağladım. Buradan çalışmak ve bunu Visual Studio'ya bağlamak benim için biraz daha kolay. Connect diyorum. Biraz bekliyoruz. Evet, açıldı, pro-, açıldı programımız. Buradan database kısmına geliyorum. Buradan kendi database'imi seçiyorum. Burada farklı farklı şeyler var ama ben tablomu görmek istediğim için Tables kısmına geliyorum ve tablo, Tables kısmını açıyorum. Scoreboard'a gelelim. Sağ tık yapıp Bakalım database'imizde yazılmış mı? Az önce aldığımız şeyler, puanlar. Evet. Eren, Eren iki çok güzel. Database'imizi de kontrol ettik. Database'imizde de yazılıyor. Database'imizde büyükten küçüğe yazılmıyor. Database'imizde I D, unique key'e göre yazılıyor. Sizinle de database'imin tasarımını da paylaşayım. Database'imin tasarımında ise üç sütun kullanmayı, üç sütun kullandım. Çünkü bana gereken üç tane sütundu. İlk önce bir tane I D giriyorum. Bir tane I D değeri tanımlıyorum. Bu I D primary key ve unique bir değer olacak. İkinci olarak score ve üçüncü olarak username kullanıyorum. Score'u integer yapıyorum çünkü herhangi bir karakter girilmeyecek sayı dışında. Ve büyükten küçüğe, büyükten küçüğe sıralanması daha iyi. Ben e, büyükten küçüğe sıralamayı skor üzerinden yapıyorum. Alfabe olarak değil. Burada bir tane username değeri verdim. Username'e varchar kullandım. Farklı farklı değerler girebilmesi için. Bakalım. Sizinle kod bölümünde tasarımları tasarımını da paylaşayım. Evet, dondu galiba. Burada görmüş olduğumuz score bir text, score to string ve label bir text player name bizde buraya ve buraya geliyor. Buraya username, buraya score ve böylece sıralamış oluyoruz. Bu, bu ise oyunumun design kısmı. Beni dinlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım oyunumu beğenmişsinizdir.